Herkese kadro sözüne rağmen binlerce işçi hala taşeron şirketlerinin elinde çalıştırılıyor. Üç yıl geçmesine rağmen bir adım atılmamasını eleştiren Emek Cephesi verilen sözlerin yerine getirilmesini istedi. Sendikalar kamuda kapsam dışında bırakılan kurumların kadroya alınması konusunda acilen bir çalışma yapılmasını talep ediyor.
Ne emeğimizden vazgeçeriz ne vatanımızdan.
Taşerondan kadroya alınmayan işçiler verilen sözlerin tutulmasını istiyor.
Kamuya adam alacağı zaman, işçi alınacağı zaman bu kitlerden alınacak. Şu ana kadar bir kişi alınmadı, haberiniz olsun.
Hükümet iki bin on sekiz yılında herkese kadro sözüyle on binlerce işçiyi taşerondan kadroya geçirdi. Ancak kamu kesiminde bazı iş kolları kadroya alınmadı. Bunlar ihale bedeli içinde personel giderleri yüzde yetmişin altında kalan işçiler oldu. Ayrıca anahtar teslim işlerde çalışanlar, tüm kamu kurum ve kuruluşlarındaki danışmanlık, hastane, bilgi yönetim sistemi hizmetleri ve çağrı merkezi çalışanları da kadro dışı bırakıldı.
Taşerona kadro konusunda kapsam dışında bırakılan kitlere bağlı kurumların da koşulsuz ve şartsız olarak kadroya alınması gerekiyor. Kapsam dışında bırakılan kurumların kadroya alınması konusunda herkesin mücadele etmesi gerekir. Çünkü devlet söz verdi. Madem böyle bir durum yaşanacaktı, en başta neden Çalışma Bakanı amasız, fakatsız, şartsız diyerek insanların umutlarıyla oynadı?
Konuya ilişkin Türk İş'e bağlı Güvenlik İş Sendikası Genel Başkanı Ömer Çağırıcı ulusal kanala konuştu. Taşeron sisteminin kölelik olduğunu vurgulayan Çağırıcı, acilen adım atılmasını istedi.
Taşeron kadro sürecinde kadroya alınmayan işçilerin sesine kulak verilmeli. Kamuda taşeron sisteminin tamamen son bulması gerekiyor. Kadro konusunda bir an önce adım atılırsa kamuda taşeron sistemin modern köleliği ortadan kalkacaktır. Devletimize yakışan da budur. Kadro kapsamına alınmayan işçi arkadaşlarımızın sesini herkesin duyurması elzemdir. Kadro hakları analarının sütü gibi helaldir.